Nerede bırakmış?
Herkese selamünaleyküm. Hayırlı günler olsun. Teyzem böyle bizi kahvaltıya davet etti. Bektaş'ı davet etti. Bizi de çağırdı. Hep birlikte yiyelim diye. Ellerine kollarına sağlık. Maşallah maşallah sofrasına her şeyden hazırlamış.
De beni Merhabalar, hoş geldiniz ablamın kanalına.
Şey teyze.
Sefalar getirdiniz takipçilerimiz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bizler de soracak olursanız elhamdülillah çok çok iyi arkadaşlarım. Böyle bir video çekelim. Siz değerli arkadaşlarımıza paylaşalım dedik arkadaşlar. Bektaş'ımız askere gitmeden hemen yakalayıverdim.
<laughs>
Zaten kaç gündür yakalayamıyordum çocuğu. Dün de yakalayamadım. Bugün yakalayayım dedim.
Evet.
Yakaladım. Bugün kahvaltı hep beraber.
Hasta mısın sen?
Kız boğazım çok kötü, berbat. Böyle arkadaşlar.
Biz yedikten sonra inşallah çekeriz.
Afiyet olsun bize.
Şöyle göstereyim bir daha.
Buyurun gelin değerli takipçilerimiz, hep beraber yiyelim.
İçelim de.
İçelim.
<laughs>
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bizleri de soracak olursanız işte arkadaşlar benim boğazım biraz ağrıyor.
Bayağı oturmuş senin boğazın.
Aynen. Döksürek de var. O yüzden öyle.
Kaç oğlum?
Biz kahvaltımızı yapalım arkadaşlar. Sonra tekrardan görüşürüz değerli takipçilerim.
Vallahi yiyen kalktı, yiyen kalktı. Biz de daha çay içiyor can dostlarım.
Buyurun gelin.
Üçü bir arada burada kaldı.
Buyurun gelin arkadaşlar.
Bektaş'ın eniştesi de evde. Ama bir şey mi izliyorlar onun sesini kıssalar?
Televizyonun ya da bir şeyi izliyorsunuz.
Iz kıssalar.
Sesini kısın.
Şekeri verelim.
Kıstılar.
Heh. Öyle olur işte. <laughs>
Çocuklar da şeyin yanında.
Murat'la Gülendam'dan içeride de.
Şöyle.
Sizler ne yaptınız can dostlarım? Nasılsınız?
Bizde bir sessizlik var bugün.
Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi? Kurban olduğum Allah'ım sağlık, sıhhatler versin inşallah cümlemize. Hastalarımıza şifalar versin, dertlilerimize devalar versin. Kurban olduğum Allah'ım.
Bugün
İnşallah.
halsizlik var üstümde bugün.
Ben de öyleyim baksana. Bir hoş.
Köpek niye havlıyor?
Çocuklar yanında ya.
Çocuklara. Ha, çocuklar da şeyde.
Uyuyamadım ki hiç.
Korkar.
Uyuyamadım ki bu var ya sabaha kadar ben hiç uyumadım. Sabah ezanının ne okunduğunu duydum. Yani ayaktaydım.
Pek Bektaş uyumamış ya.
He, Bektaş gayrı telefondan oynuyor, uyuyor orada. Uyuyamadım.
Telefonun günlerinin tadını çıkarıyor Bektaş. Gerçi onlar askerde oynuyor mu ki telefon? Ey baba.
Bektaş değil mi o?
Bana demiyormuş. Enişte diyor Gülendam. Ha babam.
Eniştemin sesi işte.
He.
Öyle biz bugün kahvaltımızı yaptık hep birlikte. Biraz erken kahvaltı yaptık.
Eniştemin kesesine Allah'ım bin bereket versin. Bacımın eniştemin kesesine.
Amin.
Geçmişlerinin ağzında bulunsun.
Allah daha bozmasın.
Amin inşallah.
Ben var ya Bektaş'ı bir türlü yakalayamadım. Çocuk bir bir oluyor, bir bir oluyor. Ondan sonra dedim ben Züleyha dedim, bugün dedim Beko'yu yakalayalım. Ondan sonra gelsin çocuk dedim, bir kahvaltı hazırlayalım dedim.
İyi etmişsin.
Kahvaltıya çağıralım dedim. Çünkü hiçbir şey demiyor.
Pek getiremiyor mu?
Dek getiremiyor.
Evvelsi gün Bahargil'e gitti. Dün akşam üzeri geldi.
Geliyorum, bekleyin.
Ondan sonra arkadaşlarıyla gezdi işte.
Geliyorum.
Salı günü gidecek herhalde arkadaşlar.
Mamu.
Allah'ım kurban olduğum yaradanım yolunu açık etsin inşallah.
<laughs> Ne zaman gidiyor teyze?
Bütün askerlerimizi, uzmanlarımızı, polislerimizi, jandarmalarımızı esirgesin kurban olduğum Allah'ım. Salı günü sözde salı günü çıkacak herhalde. Ya salıya çarşamba günü.
Az kaldı ama ya.
3 gün mü kaldı? Pazar.
Gelmesine de az kaldı. 2 ay kaldı. Çoğu gitti, azı kaldı.
2 ay var.
Gelirken seviniyor, giderken ağlıyor,
<laughs>
2 ay var.
üzülüyor.
2 ay kaldı, az kaldı.
Utku yine aynısını yaptı.
Utku mu?
He. Videodaydım.
Pencereye şeydir. Geldi mi Ceylan?
Hoş geldin gülüm. Hep el salla hadi.
Aynen gelirken seviniyor işte, giderken üzülüyor.
Şu tarafta ekmek var mı?
Ne?
Şu tarafta ekmek var mı?
Öyle.
Yok, tamam. Bu yanda ekmek yok.
Kapat orada şu tarafta.
Paşam ne?
Kafayı gördüm.
Sen inikini gördün mü?
Gördüm de abba korkuyor, ben korkmuyorum.
Seni bilmiyorum
Sen korkma.
Eniştem kameradan ses verir,
ben.
Sen erkeksin oğlum, korkan mı?
ödüm ben yıktı. Eniştem kameradan ses veriyor kameradan.
O kız.
Ana kameradan seslenmiş eniştesi.
Valla ödüm başım çıktı.
Eniştem diyor kameradan ses veriyor diyor.
Sana kesinlikle benim
Ne örüyorsun lan?
Ceketi çıkaramadım.
gösterecek sana var ya. Bırak lan.
Allah'ım ya.
Eniştem diyor kameradan ses herhal. Ha eniştem az önce konuştu ya.
Kameradan konuşuyor ya.
He.
Ben de camdan konuşuyor canım.
Telefondan ses çıkıyor.
O kameradan konuşuyor.
Evet, telefondan ses çıkıyor.
Geçen ne oldu biliyor musun?
Hı.
Bektaş'ın şeyden geldik ya, Halim abla gele gittik geldik ya akşamına.
Evet.
Hayır, oyunu açar.
Tam şuradan şöyle geçiyor. Ondan sonra hinci diyorum eniştem kameradan bağırsa verer beni.
Oyunu açar. Telefonu alabilirim.
Bu benim.
Abo diyorum Bektaş'ın altından düşerim diyor.
Benim de ödüm sızar.
Annemin telefonu değildi.
Valla akşam saat 8:30 gibi geldik oradan da.
Annen de.
8:30 mu 9 mu?
Geçen ne diyeyim böyle hava hafiften kararıyor.
Anne!
Ondan sonra kapıya yemek girmeye gittiydim.
Acıma.
Bir ses geldi. Allah'ım yarabbim nereden geliyor ki? Kamerayı unuttum.
Bismillahirrahmanirrahim diye Ha.
Baktım Mustafa.
<laughs>
Ondan sonra da bir sesten de ödümüzü durdum.
Kız mı dedi.
Bir korktum ama daha etrafımda adam arıyorum bunlar kim ki diye.
Anne bizim aşağı evde de var da bacım kamera öyle değil. Konuşma.
Telefona şeyse ki konuşabilir.
Ha öyle mi?
Bizimki telefona geçer.
Ona konuşuluyor.
Telefona bağladım ya.
Telefona bağlandığı için konuşabilir.
Ha.
Televizyonda nasıl konuşacağım?
<laughs> İşte.
İşte.
Dışarıda hani kamera dışarıda ya.
Bu da aslında bizim bu olmaz mı?
Bir iki tane aşağıda, aşağıda bir ikisi şey gizli de ikisi açık bizim.
Bu da televizyon olabilir iyi herhalde.
Olur herhalde bacım, olmaz olur mu? Herhalde olur. Sizin burada televizyon vardı iyi.
Sobayı kuruncu çıkardık ya.
Ha.
Yanar.
He.
Şurayı iyi tam televizyon.
Şurayı hem de nasıl güzel olur.
Eyvallah.
Orada da şey yok.
Orada priz yok işte de.
Priz yok.
Üçlü kapı alacak.
Alınır ya priz herhal.
De aslında şuradan şöyle gidilse alınır.
He, gitse alınır tabii.
He olur. Da yazın yazın yapın bacım.
Ona gayrı başka bir zaman.
Ama bu kadar girdiğimize çok şükür.
He, bitireceğim ya.
Kurban olduğum Allah'ım binlerce kere şükürler olsun sana.
Benim televizyonumun yeri tam ora.
He he.
Bu kadar girdik ya.
Bura değil.
Çok şükür.
Ora, ben Korekenine de dedim anne. Şurada dedim televizyonu koyalım dedim. Televizyonun yeri aslında ora.
Hı hı.
Nasıl iyi olur değil mi?
Şöyle olur, şöyle yakışır.
Anam benim de bu televizyonumuz, evde televizyonumuz bayağı bir yükseğe şey etmiş.
He.
O biraz aşağı şey edilecek de nasıl tek getireceğiz onları?
Bizimki aşağıda iyi.
Şöyle bir şey nem alırsak, bir şey nem getirirlerse anca o zaman taktırırım. Azıcık aşağı inecek. Pek yüksek anne.
Hı.
He.
Şöyle bakacağım da adamın boynu ağrıyor şöyle.
Esas çok yüksek teyze sizinki.
He.
Bayağı yüksekte. Ay.
Ha, ya işte arkadaşlar, bugün de günümüzün, ömrümüzün biri bu böyle gidiyor, geçiyor işte.
Börek ne bacı?
Canım istemiyor
Anne.
Ha.
bacım, vallahi hiç canım istemiyor bacım.
Börek ne?
Diyorum ya bugün vallahi sabaha kadar uyuyamadım hiç.
Öyle. Bir şey.
Aynen.
Ne bileyim.
Bu dünya böyle.
İyisiyle.
İyisiyle, kötüsüyle,
Aynen.
Ömür çekeceğim.
Acısıyla, tatlısıyla.
ha, acısıyla, tatlısıyla
Geçip gidiyor ömür.
ömür geçip gidiyor işte.
Biz günler geçiyor diyor ya, gün değil bizim
Ömür, ömür.
Ömür.
ömrümüz geçiyor. Mesela geçen sene kaç yaşındaydık, bu sene kaç yaşındayız?
He.
Sene seneyi tutmuyor.
Bir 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 gidiyor arkadaşlar yaşlar.
Aynen.
Yapacak bir şey yok. Allah sağlık sıhhat versin inşallah herkeslere.
Şimdi şöyle bir şey diyeceğim buradan. Dün ben dediydim de o videoyu kaldırdım ben. Ama bugün söyleyeceğim.
Ne oldu ki?
Benim kardeşime, Barış kardeşime mesajı kim yazdıysa sen çıkacaksın. Sen beni de izliyorsundur tahminim. Sen beni de izliyorsundur tahminim. O mesajını aldım ben. O mesajını aldım. Ekran kaydını. Herkes ayağını bu saatten sonra denk alsın. Sen kim isen gerçek kimliğinle çık karşımıza. Gerçek isminle gel. Anladın mı?
Ha.
Gerçek ismini verirler mi?
Benim nanemi ne karıştırıyorsun sen? Benim kardeşimin şeyine gelip de mesajda yazıyorsun. Ne karıştırıyorsun?
Bir de niye ta kardeşe varan adam mesaj yazılıyor onu merak ediyorum.
Hı? Sen kimsin? Sen benim kardeşim, o benim kardeşim, canım ciğerim. Sen kimsin de ona mesaj yazıyorsun?
Bir de şöyle bir şey var.
Hı?
O yazan kişi o kadar doğru mu ki acaba?
Hı? Sen kimsin de o mesajı yazma şeyi gereği duyuyorsun kendine?
Bir de orası var. İyi mi bağlı o yazan kişi?
Hı?
O kişiyi sadece, o yazıyı sadece ben bir kişi yazıyor onu biliyorum.
Aynen kırışık muşamba diye yazmış.
Evet. Hı hı.
Kırışık muşambaymışsın ben. Ben kırışık muşamba oluyorum. Ben kırışık muşamba oluyorum.
Siz genç olun.
Siz genç olun. Ha şöyle bir şeylere boyacıla yaptırsam ben de güzel görünürüm de. Ben o öyle şeyler sevmiyorum.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi?
Sevmiyorum.
Sen bana bir şöyle bir iyi bir makyaj yap. Sen cibillop gibi olun vallahi. Öyle bir niye güzel olun.
Ben sevmiyorum işte, sevmiyorum.
Zaten sen şimdi de güzelsin. Boşa kırışık muşamba diyorlar. O kişiler kendileri 2 kilo boya sürtüyorlar.
Heh. Fazla ağzınızı savuruyorsunuz.
Ne ikisi 32 kilo.
Ha neyse o.
Benim kardeşime mesajda işte kırışık muşamba diyerek bana sen kime kimi kesiyorsun?
Boya kutusunun içine düşüyorlar millet.
Kime kime şey diyorsun da? Hı? Sen kendine aynada hiç baktın mı onu yazan? Sen kendine aynada hiç baktın mı?
Biz makyajı genç olduğumuz halde ya bir düğünde yaparız ya bir önemli günde yaparız. Bunlar
Arkadaşlar.
Ben ömrü hayatımda bir sefer bir makyaj yaptım.
her gün yapıyor.
Düğünüm olurken bir dudağıma öcemi ne kız o? Boya çaldılar ruj.
Ruj. Ruj.
Adını da bilmem. Bir kere bir düğünüm olurken ruj çaldım. Ondan sonra 30 senedir daha ben ruj çalmış insan değilim dudağıma.
Ben 67 yaşındayım, ben hiçbir de görmedim.
Ay.
Hiç öyle bir şey.
Demek ki dediğim gibi o kadar boyayıcılığı ben de yapsam ben buruşuk muşamba olmam da işte ben sevmiyorum öyle şeyleri.
Bacım abi bir gün bir haber iyi bir boyalancılarla bakın bu ne buruşuk muşamba mıyım diye bir sikeyim.
Sevmiyorum. Ayşe beni bir gün bir iyi bir boyacılarla da.
Tamam.
He, ekranlara bir çıkayım.
Ekranlara bir çık bakalım.
Bir çıktı yazır.
Ne kadar gereksizsiniz, o kadar gereksizsiniz ki siz. Vallahi billahi.
Ay, ay.
Yo ne şeyiniz var, benimle ne alıp veremediğiniz var da daha benim lafımı kurutamadınız ağzınızda.
Bir de şey,
Hı?
Ay.
siz sadece videolarda tanıyorsunuz. Siz gelip de burada ablamın nasıl bir kişi olduğunu gördünüz mü, tanıdınız mı? Belki de buraya gelince daha da iyi olduğunu göreceğiniz.
Aynen gelen takipçilerim var, onlar iyi biliyor beni.
Yani.
İyi tanıyorlar beni, benimle konuşan takipçilerim de var. Evime de geldiler. Çayımızı da içtik, sohbet de ettik. Beni tanıdılar.
25 dakikalık videoda ne görüyorsanız siz bizi.
Allah razı olsun. Heh.
Bizim daha da çok mesela bizim kanımız sıcak herkeslere karşı.
Kimse kimsenin içini bilmez, dışını bilmez.
Laf konuşuyor.
Ağzı olan konuşur, ağzını sallayan sallayana işte.
Yo bak bazıları da diyor ki onlar yazsın siz seslenmeyin diyor.
Ya ama şöyle arkadaşlar, tamam.
Ama bir yere kadar. Değil mi?
Tamam da ben de bir insanım. Ben de bir canım.
Yani.
Yani ben de bir canım arkadaşlar, şurama getiriyorlar.
İyice, iyice bıktırıyorlar insanı.
Gerçekten. Benim Barış kardeşime mesaj atmışlar incide, iyice şaşırdılar. Mesaj yazmışlar. İşte kırışık muşamba da bilmem ne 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 de. Sen kimsin? Sen kimsin? Sen gerçek kimliğinle gel. Gerçek isminle gel. Ya da benim karşıma çık da konuş, bana laf konuşacaksan.
Diyorum bir de kırışırsan da sen kendine kırışırsın.
Hı.
Onlara ne ilgilendiriyorlar da gelip de öyle yazıyorlar.
Bilmiyorum ne yani size ne şey oluyor da yani gelip de ağzınızı sallıyorsunuz siz.
Yani öyle yani. Kırışırsak kendimize pörüştürürüz.
Hı? Aynen.
Size ne? Doğru değil mi?
Çatlıyorlar ya. Gerçekten laf bulamıyorsunuz herhalde.
Aman desinler bacım boş ver.
Çatlayanlar.
Kafana bile takma boş ver aman.
Ya yok bacım da şimdi takipçilerimin bazıları kızıyor ama kızıyorsunuz arkadaşlar. Sizler de haklısınız ama ben yorumlara açık değilim. Her zaman dediğim gibi açığım. Ama benim yaptığım işlere yorum yapılsın arkadaşlar. Ya bana dinledik koymuyorlar ya.
Yüzünün buruşunu öreceksiniz siz.
Ha, dinledik koymuyorlar. Yo ben sizi tanıyor musunuz? Siz iyi bir şey misiniz yani? İyi bir şey misiniz?
Gidelim de şu yüzümüzün kıvrışını da bir düzelttirelim.
Botoks yaptıralım.
Kız anne ne diyorum şimdi anne sana bir makyaj yapsa sen belki de o yazan kişiden de iyi güzel
Hep birlikte gidelim.
Ben makyaj da istemem, bir şey
olun. Vallahi.
Ya bir
de istemem. Ben böyle giderim.
de şöyle bir şey var ya. Ben bunları ne kadar tanıyorum ya. Ben bu bana böyle diyenleri ne kadar tanıyorum.
İşte.
İhtimal siz nerelerdesiniz?
Ne haldesin?
Nasıl bir insansınız? Tanıyor mu ben sizi?
Cenab-ı Allah'ım böyle getirmiş dünyamıza, böyle götürsün bizi.
Hı? Bir insan bir insana laf konuşmadan önce otursun iyice bir şöyle bir düşünsün.
Niye şimdi bizim mesela kırışığımız yok?
Ha, aynı kız.
Yaşımız geçtikçe mecbur. Bak benim şu an gözümün şurada tek çizgi oluştu
Bir de
Benim de alnım.
mesela.
Ayşe kırışık da olabilirim. Onlara ne?
Değil mi? Allah böyle yaratmış.
Kimi ilgilendiriyor?
Yaşımız geçtikçe illaki kırışacak da, bozulacak da yani.
Kimi ilgilendiriyor? Onlar ne ilgilendiriyor?
Durduramazsınız ki
Aynen
O zaman tek
yaşlanmayı.
onları ne ilgilendiriyor ama?
tek bebek gibi kalır o zaman.
Öyle.
Benim ne olduğum onlar ne ilgilendiriyor?
Kessiz işte.
Ben 67 yaşına girdim. Bu kadar da olacak.
Laf mı bulamıyorsunuz?
Ya diyorum ya yaş geçtikçe işte.
Kıvırcık.
Bizim ailede pek kan olmamızı istiyorlar.
Barış da eminim ama var ya arkadaşlar, benim Barış kardeşim vallahi lafını hiç çekmez. Eminim yani o mesajın dört dörtlük
O cevabını dört dörtlük vermiştir inşallah.
Vermiştir.
vermiştir o mesajın cevabını.
O bayağı bir laf saymıştır vallahi.
Vallahi kardeşim verir ya. Vallahi eminim verir. İyi de yapmış.
Canım yazmayaydı
İyi yapmış.
Dayım da süper şekilde cevap vermiş.
karşılığını da almayaydı. Doğru değil mi?
İnsan gibi durana kimse bir şey yapmaz.
Aynen.
Sen şuradan gelir de işte yok benim Barış kardeşime bana atarak niye mesaj yazıyor? He? O da senin lafını bir güzel vermiştir eminim. İyi de yapmış. Vallahi bir iyi yapmış. İzliyordur ya kesin beni izliyordur. Beni bildiğine göre,
Tabii izlemese yazacak mı yani?
İzlemese zaten yazmaz.
göre izliyorsundur.
Bunlar bu yazan kişiler kendine dünya tuğunluk mu
Nasıl işsizleri iyi.
Hiç işleri güçleri yok da onun bunun kardeşine bir yorum yapmayla ne
kalacağım sandılar.
Benim hiç vaktim olmuyor öyle işler yapmaya.
uğraşıyorlar?
Şu 3 günlük
Bu ne biçim iş?
Şaşkınlık, şaşkınlık.
dünyada kalp kırmaya ne gerek var ki? Şöyle iyi, iyi yorum yapalım, kalp kırmayalım diyen hiç yok vallahi hiç.
Yok yok.
Kalp kırıyorlar zorlu. Kırman bak, vallahi kırman iyi bir şey değilsin yaptığınız.
Ama şunu
Demek onlara göre iyi bir şeymiş.
Ama iyi bir şey değil işte.
Hı.
unutmasınlar, düşmez kalkmaz bir Allah. Ben o yorum yapanları, kötü yorum yapanları Allah'ıma havale ediyorum. Kurban olduğum Allah'ım iyimez, iyimez, ihmal da gelmez.
Onların da var belki oğlu kızı. Hiç bilemez.
Sadece bunu diyorum ben.
Ay, ay, ay.
Eğer bir gün başınıza bir iş gelirse, ha ben filana böyle böyle yaptıydım da
Cenab-ı Allah başıma verdi derim.
şimdi de Allah'ım benim başıma verdi diyeceğiniz o zaman.
Yok yere karamet bağlarsanız elbette bir gün
Ay.
Anneciğim orada bak soğuk kalk.
başınıza verecek Cenab-ı Allah.
Kalk yerden üşüdüm.
Yapacak bir şey yok bacım.
Ne ağlasınlar, beni ilgilendirmez anne de yani benim Barış kardeşime gelip de mesaj yazmanın alemine yani.
Niye bu kadar
Ne kendinizi ne zannediyorsunuz siz? Barış kardeşim yoksa beni şey etti mi? He?
Ajda Pekkan sanıyorlar kendilerini.
Barış kardeşim yoksa senin o mesajınla bana bir şey mi yaptı? Vay anam vay.
Niye yazdı ki esas? Ne amacı neydi?
Şaşkınlık kız, şaşkınlık.
Şu tarafa geçeceğim de tepsi alacağım ama dur bakayım hadi.
O da lafını iyice yaz vermiştir. Eminim yani.
Annem ne örüyor?
Biraz sonra devam edelim istersen.
Biraz sonra mı devam edelim?
Biraz sonra devam edelim arkadaşlar.
Biraz daha içeride otururken ne derken çekelim kızım.
Vallahi şu seni bir kalksa da ben bir kalksam.
Tamam o zaman.
Dur anne kalkacak.
<laughs>
<laughs> Tekrardan selamun aleyküm arkadaşlar. Biz oturduk şöyle biraz sohbet ettik. Şimdi de kahve içiyoruz. Eline sağlık Zülüşümün. Buyurun gelin kahve içelim.
Vallahi yiye yiye kilo aldık. Şimdi de kahve içiyor. Daha iyi kilo aldık.
Annem Annem yorumları okumuş.
Annem yorumları okumuş.
Birisi yazmış ki yiye yiye analı kızı Suriye'de sığmadınız yazmış.
Ya sığamıyormuş bu.
Evet yiyoruz. O mu biliyormuş bizim ekmeğimizi?
Şimdi kahve içiyoruz değil.
Evet şimdi de kahve içiyoruz.
İyicene zidikti.
Evet.
Haydi.
Sıra kahveye geldi.
Allah'ım ya.
Sıra kahveye geldi.
Ne dersen otur oluyor.
Ya bu insanlar niye böyle bu kadar konuşuyor?
O aç mı duruyor ki acaba o diyen kişi?
Anama bak hele ne kadar şey etmiş de.
Evim annem ben onu deyip duruyordu. Ben
He.
Kim?
bir diyeyim bir dedim.
Yorumu ben görmedim. Kim kaldırdı ya?
Ben kaldırdım.
Anca kaldı.
Allah Mustafa ne oluyor ya?
Ha.
Anca kaldı.
Babam ne örüyor?
Eniştem de şey çekiyor.
Yok.
Video.
Sen de TikTok'a mı paylaşacaksın?
Kahvede daha belki kilo aldırır. Bir kilo da bu aldırır.
Şekerli ya, eve gidene kadar veririm bir de.
Arkadaşlar hani biz dün müydü kız?
He.
Dün değil mi?
Düğün düğün.
Oturduk hani gördünüz siz de videomuzu izlediniz. Bir şeyler yedik, içtik işte derken birisi gelmiş yorum yapmış. Analı kızlı yiye yiye ne diyor Sura'ya da mı oturamaz?
Buraya da sığmıyor.
Suriye'de sığamadın.
Sura'ya da sığmıyorsunuz demişler. Ben görmedim yorumu bak.
Daha bir de tosun tosun gibi mi yazmış bir şey?
Annem görmüş, Ayşe görmüş,
Keşke
Ayşe kaldırdı.
annemle Ayşe görmüş, Ayşe kaldırmış. Ben görmedim.
Bir de tosun gibi mi demiş bir şey demişmiş daha.
Tosun mu?
Bayan mı? Bayan mı?
Yo size diyor tosun.
Abu.
Üçümüze.
Yazan bayan mı?
Evet, yiyoruz, içiyoruz. Yiyeceğiz de, içeceğiz de.
Vallahi sizin ekmeğinizi yemiyor, kendi ekmeğimizi yiyor.
Ebe bakalım.
Vallahi.
Kendi mesela sağlığımız da kendi sağlığımız.
Kimseyi de ilgilendirmez bizim, ister tosun olur, isterse şey olur.
Ağzımı duracak, ne yapayım ben şeker hastasıyım, dakika başı yiyorum. Ne diyorsun desin.
Sen yorum yapmışsın da gel de bir de bizim suramıza sen otur, bir de şöyle kahvelerimizden iç. İyi bir şey yapmamışsın.
He.
Bir de bizim gibi sen ye iç, oldu mu? Gel.
Bizim gibi yiyin, gelin.
Hadi gel.
Bazı adamlar evde ekmek bitecek diye ekmek yer mi bağlı?
Ekmek de yemezdi.
Ay doğru orası.
Vallahi evde ekmek bitecek, karık katık bitecek diye evinden ekmek yer mi ki bazı adamlar?
Ayağım yanıyor benim.
Belki diyet yapıyordur ki.
Vallahi yazdan dolduruyor, kışında yiyor.
Yani. Arkadaşlar vallahi az önce de dedim ya, gerçekten yorum yapıyorum diye yorum yapıyorsunuz.
Çeşit çeşitli dolduruyor evimize, kışında yiyor.
O nasıl bir yorummuş? Suriye'de sığamıyorsunuz. O nasıl işmiş öyle bu?
<laughs>
Bir hoşuma gitti.
Ebe bakalım.
Şok. Ben şok.
Bacım, bacım. Daha bu yorumlarda ne vardı?
Yok, kanepeyi biraz öne doğru çekmiş ablam. O yüzden sığılmadı.
He.
Kanepeyi kalktıktan sonra
Bir de annemin evi dar zaten, ortada yer yok ki.
Kalktım ya zaten. Videoda da zaten gördüler ya, kalktım kanepeyi arkaya doğru kalktım.
kadın temizlik yapmış. Kanepeyi çekerekten böyle arkasını ne süpüreyim demiş.
He.
Ben çek dedim kız onda.
Geri de
Sen mi çektin?
Anne, anne bakar
He.
Çekti dedim ya dün.
mısın?
O laflara ne diyeceğim biliyor musun?
Anne bak ben yapayım.
Marıl çıktık diyeceğim.
Allah hiç anam hiç. Ha?
Anam dedi vallahi.
Hı?
Bir de onun lafına göre bir diyecek anne.
İşte marıl çıktık o kimse konuşan.
Anam vallahi nasıl iyi dedi.
Vallahi. Yok da ne istiyorsunuz öyle yorum yaparaktan?
Paşam. Ben ne ördüm ya?
Ne gerek var?
Sen ne ördün paşam?
Ayşe hiçbir kimseye kötü yorum neyi de yapmam vallahi.
Kız biz de kimseye bir şey demedik vallahi ama.
Ne gerek var?
Yolculuk başlayacak 3 gün sonra de.
Evet.
2-3 gün sonra gidiyor.
Salı günü mü gidiyorsun?
Salı günü.
Ne bileyim ya. Yaparlar bacım yaparlar.
Laf bulamıyorlar, ne olsunlar kız. Acaba ne diyelim? Üzebilir miyim ki değil de niye üzüleceğim? Kurban ederim.
Evet.
Vallahi kurban ederim, işte üzülmem.
Hı.
Kafama bile koymam vallahi. Anam demin ne dedi, marul çırptık konuşurlar.
Marıl çıktık işte onların lafı.
Bugün hava nasıl kötü ya.
Herhal kar mı geliyor, ne oluyor?
Yağmur gelecek yağmur.
Bugün havayı yağmurun adı da kar. Önce yağmur yağar burası, sonra da kara dönerdi. Şimdi de mi öyle bilmiyorum.
Öyle öyle bir yağmur yağmur.
Önceden öyleydi.
He. Hep öyle oluyor.
Utku da şu an içinden keşke yazda da tatile
Gel bakalım.
Benim şu kayfeyi de iç ablam.
gitseydik.
Sen hiç niye
Tamam.
İş
yorsun?
Anne vallahi içemem.
kız.
Sen de kilo alırım diye mi korkuyorsun? Sana da değiller.
Sana mı da diller diye korkuyorsun sen?
Yo. Ben kayfeyi İnişte inişte.
Suriye sığamıyor.
Sana da diller kızım aman diller.
Benim hiç aram yok kahveyle çayla neyim. Zorla.
Yerimde, içerimde, yerimde, içerimde, gümüş gibi evlerimi de
Çayı yine zorla 2-3 bardak içiyorum da.
Hasta oluyor.
parlatırım.
Hasta oluyor.
Bahçeme girdim mi her işimi bilirim, her işimden anlarım.
Abba zaten yaptı.
Bacım.
Ya işinize bakın, işinize, işinize başka bir şey aramam.
Ay bacım gibi ondan kız şöyle şuralar.
Abba bak zaten yaptı.
Vallahi.
<laughs> İnişte.
Ama ne diyecekler?
Silerim, süpürürüm, ondan sonra tertemiz. Bahçeme gireyim, her şeyimi ekerim de dikerim de
Fincanlar da
Beko şunu da iç ablam.
kaldırırım da.
yarım kilo alır.
Nasıl yazın şeyi gidiyorduk.
Yo vallahi ben içmeyeceğim.
Her istediğimizde pikniğe.
Telefonları iç ablam. Hı?
Anneme bak hele ne diyecek.
Her istediğimizde pikniğe gidiyorduk sıcacık
Hey.
Fincanlar da yarım kilo alır.
havada.
Karda ara verdik 3-5 ay.
Anne, Nescafe fincan anne.
Bilmem büyük.
Molaya girdik.
Bir kere büyük babam bana geldi. Şöyle koca fincandan kahve yaptım. Bana evime gelmiş demiş ki senin torun tasından bir çok şey yaptı kahve demiş.
He.
Hiç iş bitmiyordu. <laughs>
Ben Nescafe fincan.
Çok geniş geniş fincanlardan yaptıydı.
Tasın mı demiş?
Bitmiyordu. Bir tas kahve yapmıştır.
Şey tombak fincanlarına.
İçiyor içiyor.
Benim şey de var ya, ince aldım ya ondan ya.
4 tane şunda.
Ondan da büyüdü benimki.
Niye bunu 4 tane satıyorlar ki bunu?
İçiyorum içiyorum bitmiyor diyor.
Ne? Şunu 4
Evime demiş.
Benim kulak çıktı.
tane.
Hı.
Tam Milas'tan getirdik onları.
İşte var.
6 tane aldım anne ben de ondan.
Koltuk çıkmıyor.
Hı.
Bir 6 daha alayım diyorum bacım bakayım.
Çok koltuk çıkma oraya oturabilirim.
Al güzel olur.
Şu şeyimi ne ödeyim de.
O da büyük teyze o. O da büyük iyi.
Yavaş dur.
Buna küçük oluyor mu?
Züleyha benim de var cam fincan şeyi.
İç onu bekleş iç.
O üstü yetişemez.
Dayı.
Cam fincan benim de var.
Dayısı gel hele oğlum Murat gel hele.
Sana.
Bak, bak yapıyorum.
Gel hele boşum gel.
Ben Hürriye ev hayırlısına götürdüm ablam o dünkü kahve içtiğim için.
Yapıyorum. Yapıyorum. İşte bir bakın ben
Ne?
Hürriye diyorum ev
Abo.
öyle yapıyorum ben.
hayırlısına götürdüm.
Benim oğlum
He.
O cam filcanı.
kocaman oldu.
Kaba konuşuyor
Bir bak hele ne yapıyor?
Ama güzel ama ben çok.
iyi.
İşte aynı Nuriye'ninkinden o.
Şey geçen bana da biri getirmiş. Benim de çok hoşuma gitti. Nasıl güzel.
He.
Onu da ben Züleyha'ya verdim.
Gönlüne olmasın?
Ayşe ben bu fincanı kaça
Yo o değil.
Hı.
aldıydım?
En son kim geldiydi kız? Arve yenge.
Arife yenge getirdi.
Ha Arve yenge
300'e mi?
Kahve geldi.
geldi.
350'ye mi?
He Arve yenge getirdi. Pek hoşuma gitti. Ben de Züleyha'ya verdim.
Unuttum gir işte kafa.
Kızım sen kullan sen bilirsin.
Teyzem de vardı. Teyze annem fincanı kaça aldıydı?
Ayşe ben bu fincanı 300'e mi aldım?
250. İki tane alırsan dedi 250 yapayım dedi. Sen de iki tane alamam dedin.
He.
Olursa tamam bir tanesini 250'ye vereyim dedi.
Ne bileyim.
Öyle canım.
İki tane alırsan 500 dedi.
He he.
Ha. İki tane alırsan 500 dedi. Bir tane alırsan dedi 250 dedi. 250'ye aldım. İki tane alsaydım 500 liraya. Yani 6 ve 6 ve 12.
O zaman da o imkan yokmuş demek ki. Bir takım aldıydı.
İkisini de satayım sana dedi. İki tane vardı.
Hüseyin evde iyi.
Herhalde evde.
En son çıkıyor böyle.
Hani bura geldi diyordun. Nereye gitti ya?
Yo ben ev şurada gördüydüm.
Sen orada mı?
Ben orada değil. Ya sizin şu yolda.
Hüseyin gitti gibi sanki geri.
Ha.
Babam da gitti aşağıya.
Geri gitti mi ki? Ha.
Babam da indi motorla aşağı.
O zaman iş ne mi denk geldi orada?
Herhalde.
Ben sanki gitti gibi gördüm.
Motorla mı götürdü seni?
Babam kendi gitti.
İş olmaz bu havada.
Babam kendi gitti. Motorla gitmedi.
Rüzgar çok esiyor.
En son çıkıyor da ben buraya gelirken.
Olur oğlum o şeye gider, buğdaya gider, una gider.
Onun işi belli olmaz.
Ondan sonra çimento indirir.
Fındık kabuğu gelir onu indirir.
Her şeye gider.
Fırına biliyor musun?
Murat gece yordun kendini. Gel annem. Bir oradan koşuyor bir oradan.
Yorulmayı bilmiyor.
Hosula diyece.
<laughs>
Şu da öyle deyince de yumuş buyuracaklar diyor.
<laughs> Gülen.
Az önce şey dedi ki kimidi kız?
Yumuş buyuracaklar diye ödüsü.
Hani diyen oldu da.
Vallahi.
Ben bana getirdi vallahi.
Gülendem de aynı öyleydi anca.
Kim kız ben mi dedim? Kalk kendini al diye.
Yumuş buyuracak diye ödüsü diyor diye.
Ben dedim kız herhal.
Fıstığım bana getirdi kuzum.
Kara gözlüm, kara gözlüm.
Bak bak. Yine kıvırıyor iyi bak saçı.
Saçını yine kıvırıyor.
Nereye? Nereye girecek az sonra?
Bizim Bahar'ın çocukluğu.
O da kolunu kokulardı
Çocukluğu aynı.
Bizim Bahar'ın çocukluğu gelmiş buna.
ya. Şöyle de.
Şöyle derdi.
Şöyle dedi. Kolunu kokular dururdu.
Kolunu şöyle ederdi, şöyle kıllarını şöyle ederdi. Saçını kıvrıştırırdı. Bahar da aynı bu.
Sen şunu masanın üstüne koy.
Yok.
Böyleydi.
Karıştırmam sonunda hep şeker geldi bana.
Şöyle bir ben oğlum.
Gel abi yanıma.
Kahveyi dökmedin mi?
Teyzesine
İşte.
Eline sağlık Zülüşüm.
Biliyorum.
Afiyet olsun.
Elinize kolunuza sağlık.
Sen hasta açtın.
Murat da inişte diyorum, orada imitte diyor bakalım.
<laughs> Eniştemi yoruyor.
Sonra eniştem görmesin çorabımı şuraya koydum.
Vallahi yoruyor.
Nereye koydun?
Şuraya sen görmedi.
Sana da hoşlanıyor çocuklar.
Sever o çocuk.
Ha, giy onu. Giy onu. Hadi bakalım.
Ondan için çikolata neyim alıyor?
Giy onu bakayım. Ha.
Annem gidemez.
He, eniştem her zaman alır vallahi çocukları.
Elinde şeyle geldi Gülendem çikolatayla eve bize.
Ha.
Yazında dondurma alıyordu.
Nereden aldın onu kızım dedi, eniştem almış
Şunu
Hı?
dedi.
Geç.
düzeltmemiz
Markete gidiyordum bana dedi.
Tamam, düzelt onu güzel.
Şunlar neyse Utku
Çocuklara çikolata unutma dedi.
Güzelce düzelt.
Elimi giydim.
Eniştesini ama bunlar da pek sever.
Hey.
Ta şeyden bak yoldan istasyona bağırıyorlar.
Şu üstüne giy.
İnişte, inişte diye.
Nasıl? Can çıkıyor.
Petrolda eniştenin kaldığı günler işte biz şeyine iniyor çarşıya bazen. Ta yoldan oraya haliyorlar. İnişte, enişte.
Gibi gözüküyor.
Lan oğlum düşeceğim Murat bu otur diyorum yok kalkıyor yine inişte, enişte.
Eniştem de oradan oraya haylıyor.
Enişte de duyuyor.
O da oradan el sallar şöyle yapıyor.
He.
Gözün görmedi.
Oldu sonunda.
Ne öyle ettin bacım?
Ne bileyim kaç dakikalık oldu ki?
Ne diyeyim?
Ayşe oldu mu bayağı?
10 dakika oldu.
Şimdi ben de Züleyha bana kızıyor da kaç dakika oldu.
Az önce de 20 dakikaydı.
Arkadaşlar bu videomuz da böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın. Rabbime emanet olun. Hayırlı huzurlu akşamlarınız olsun inşallah. Aboneliklerimiz ücretsizdir, beğenilerimiz
Sen
Keko.
ücretsizdir, yorumlarımız ücretsizdir.
Daha sulamam he.
Videomuzu izlerken reklamlarımızı atlamadan izlerseniz beni çok mutlu edersiniz.
Yorumlarımızı da iyi yapalım, iyi yazalım.
Annem dedi tamam.
Öyle bir diye bir şey duymayalım.
Abo. Ha.
Görmeyelim de.
Görmeyelim.
Annem kapanışı iyi yaptı.
Bir de böyle bir şey görmeyelim. Bak Kezban teyzenizi kızdırmayın bak.
Konuş ana.
Konuş be.
Bir daha iyi yazı yazın, benim kafamı ağrıtmayın.
Laf sende.
Ne öğrenelim yavrum, ben şeker hastasıyım, yiyorum.
Anne sen niye kafana takacaksın ki?
Yemezsem ne olayım? Ayakta duramıyorum ben yemeyince.
Haydi.
Kime ne senin yediğin yok da senin yemediğin.
Hoşça kalın.
Sanki onlar mı veriyor?
Haydi arkadaşlar.
Tabii vermiş gibi şey diyorlar baksana.
Yo, onların verdiği mi var da?
O abone bile değil anne. Dışarıdan oradan buradan gelen seçmeler,
Çakmalar.
Anne.
seçmeler, çakmalar.
Biraz oldu.
Haydi bacım kapanışı yap.
Haydi arkadaşlar burada yiyip içi.
Haydi kendinize iyi bakın.
Ama düşüyor.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşça kalın.
Analı kızı diyecektim. Nuriye'nin köy hayatında kalın.
Analı kızlı kanalımızda da kalın canım.
Evet.
İkisinde de kalalım.
Şimdi sen bunu atacaksın ya.
Tamam da sen atınca da sen de kalsınlar. Ben atınca ben de kalsınlar.
Bazen şaşırıyorum, öyle diyorum.
Hadi canlar bay bay.
Hoşça kalın.